Arkadaşlar selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ekiple beraber oynadığımız maçlardan kesitler hazırladım sizlere. Umarım izlerken keyif alırsınız. İyi veya kötü yorumlarınızı da yorumlara bırakmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim.
Ha, ama
Oha, bu ne abi? Dibimize çok gelen oldu.
hmm, sağ oğlum sağ var ya.
Yanımıza inanılmaz gelen oldu bu arada, bilginiz olsun.
Oo, yüzde yüz.
Millet deli.
Sağ ol.
Smoke kesin adam var var önümüzde.
Oğlum arkadan mı vurdu beni?
Çektim onu.
Nereye vurdu? O adamı vurdum ben.
Büyük Toki vurdu. Büyük Toki abi.
Okul okul.
Sen açılıyorsun da cross koyacağım ona göre.
Kaldırdı ya. Geç kaldınız.
Baydım tekrar.
Güzel.
O da baydım.
İki var orada. O da güzel.
İndi.
Geliyorum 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 geliyorum.
Aha.
Yanına indi.
Ha benim evimde. Bir de.
Rahatladı, sevindi.
Evin içine girdi ya. Bana
Sağdan bir tane. Bir tane de araç geldi.
araç.
Arkanızdan.
Araç tamam. Evin içinde.
Benim evimdeki evde, diğeri de arkada. Tamam, birini aldım.
Aha yandı. Bunlar öldü.
Tamam. Araba geldi.
Araba geliyor. Gelme gelme. Bas.
Adam.
Dört kişi, dört kişi hocam, açık oynama.
Abi evin içindeler ha.
Biri burada kulübe içi.
Bomba atıyorum,
Enemies ahead!
Biri yukarıda.
açık oynama, bomba at.
Biri yukarıda.
Bomba atayım. Kulübeye support at, bomba atacağım bombaya kulübeye.
Tamam. Bir de yukarıda. Evin içinde.
Yukarıdaki hiç, evin içindeki hiç gözükmüyor.
Tamam, bunu aldım.
Biri yukarıda.
Kulübe son, kulübe üç son, üç son.
İçeriye girme.
iki baygın oldu, üç baygın oldu. üç son.
Üst nerede ki ses vermiyor hiç.
Şu üst katta da nerede bilmiyorum.
Yattı oraya, yattı oraya, yattı oraya.
Milyon tane bomba gözükmüyor.
Lan bombayı kendime attım. Allah.
Kutunun arkasına attım ben bombayı ama. Sizin çaprazı.
Merdiven olabilir ya.
Bilmiyorum valla. Vurdunuz mu?
Aa, buradaymış.
Yapma.
Öldü öldü.
İyi kurtuldun, iyi kurtuldun.
Oyna bak lan.
İyi ki,
Ben zaten
Uzi ile pusu vermişti be.
iyi ki dereye girmiş. <laughs> Ölüyor. Aha.
Aa. <laughs> Havada zıplarken.
Hadi bak.
P, P doksanı var ya dört.
sekiz x yok.
sekiz x'im yok. Ah.
Oynayın.
Bot mu lan bu? Nerede? Bot ya, vursan.
Böyle direkt sola kır. <laughs>
Adam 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 nerede?
Güzel adam vardı, gördün mü?
Kaç.
Tamam bekle. Dön dön dön.
Değil mi bura?
Araba burada.
Ha burada hang
Yo yo yo.
Aa bura bura. Buradalar.
hangar hangar.
Kanka diyor, diyorum işte orada arkasından sıktı. Araba da var orada.
Altında.
Bir şey olursa abi. Çatı izliyorum ben.
Mavi konteynerin arkası.
Tamam abi.
Hangi?
Kelebekle oyna.
Erdal şurada adam açıkta. Vurabilirsin şunu.
Watch out!
Erdal şuna bak.
Watch out!
Direkt şurada arkada.
Watch out!
Hangar içi son.
Baygın.
Hangar içi son oynuyor. Baygını kaldırıyor.
Ben de buradan geldim.
Tamam.
O kadar I Q'lu değil de. Bunlar şu anda sürü gibi lootluyor.
Bayabilirseniz döneceğim bir tur abi.
Nerede adam kardeşim?
Enemies ahead!
Tek abi ben. Tek tek bu bence tek.
Var çatı çatı çatı.
Çatıya çıktı.
Hangar çatısı mı?
Sanki biri arkalıyor bizi Ali. Bak
Enemies ahead!
Evet.
bak bak arkalıyor, çakala bak.
Shelter tarafına gitmek istiyor.
Lan ne oluyor lan, kasmıyor mu?
Araba geliyor.
Enemies ahead!
Çöğün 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 çöğün.
Halil git git git.
Kelebekler kaçtı.
Lan biz de yine.
Ali.
Kafa sok,
Shelter baydım.
Arka bay.
kafayı sok içeri, kafayı sok içeri.
Get in the car.
Lan.
Ne oluyor?
Hadi hadi sür hadi sür.
Abi düşmüyorlar.
Hadi sür. Ben düşüyordum az kala.
Dur ya.
Shelter baydım ha. Erdal gitsene.
Lan benzin bitti. Kafa benzin bitti, benzin bitti.
Enemies ahead!
İn araba. Çok bitti.
Alır bir
<laughs>
çatıya çıktı.
Shelter tek miydi? Shelter tek miydi?
Erdal ne yap biliyor musun?
Erdal,
Shelter'a dön.
Enemies ahead!
Erdal, Erdal bunu, Erdal onu baydım ha.
Onu oynama.
Tek.
Erdal shelter tepesi çık, çatıda adam var. Çatıyı bay, biz oynayalım buna.
Araba
Evin çatısına bak adam.
Tamam.
Watch out!
var var.
Bakıyor mu çatı?
Bakacağım.
Yakın tarafa geleydi lan. Var mı adam?
Baygın çatı. Olması lazım ya, çatıya çıktı en son. Hepsi mi aşağıda?
Erdal sana araba geliyor.
Nereden sonra araba <laughs> geliyor?
Oğlum.
Gel. Orada
Ya.
Uçuyor lan.
iki kişiye vurdum da düşmedi ikisi.
Oynayak
Enemies ahead!
Çatıda.
oynayak oynayak çıktı bu.
Solda atıldı.
Kafama attı lan onu.
Bana araç nereden geldi?
Enemies ahead!
Yalan ya. Burada bak burada adam var.
Enemies ahead!
Edeceğim.
Ya atmayın oğlum, her yerden adam çıkıyor.
Help!
Sağ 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 sağ.
Aldın mısın kendini?
Aha.
Nerede sıkıyor lan o Faysal?
Kırmızı ses.
Sen sağ tarafa geç abi. O olabilir mi?
Solda bir hala var daha.
yirmi.
Orada değil bence, o sağa kaçtı ya. Daha... Oğlum nerede bu?
Allah aşkına.
Lan ne oluyor orada?
Yok bula bakayım. Parmak sesi vardı burada. Sağ taraftaki hangarların tepesini mi alsam ben de?
Abi şu an pusu attım, bir dakika. Dört kişi bana kafa attı.
Burada bar. Ha, ses. Geliyor. Bize doğru gelmeye çalışıyor.
Abi nasıl kaçtım anasını satayım dört kişiden. İki kişiye pusu attıydım. İki kişi kafa attı.
Tek mi?
Tam bayıyordum. Arkadan dört kişi onlara kafa attı. <laughs> Ben de kaçtım orada. Ama beni kovalıyorlar şu an.
Sana geliyoruz biz de sen çok uzaksın.
Ben on neredesiniz abi?
Sen tam tersine gidiyorsun anasını satayım.
Ben Konya'ya gidiyorum.
Oo geberdi Furkan.
Aşağı aşağı. O sağ taraf var ya. Köprü tarafı.
Ha.
Claro, cómo no, mi pana.
Siz de benim köprü tarafım, öyle düşünün abi. Aşağı çukur yani.
Watch out! Watch out!
Araç şurada bak, araç şurada.
Marked a location.
Dört kişiler ona göre yani.
Geldiler mi?
Watch out!
Araçlar orada. Bak bak.
Watch out!
Ha geliyor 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 geliyor. Arkamda.
Help!
Oğlum lan nerede? O ne lan Tostçu Mahmut?
Sol çatı.
Bir tanesi benim önüme aldı.
Sol.
Nasıl oluyor? Baygın.
Bir alt katta ya.
Bir tanesi a, üç. Ya bomba var, bomba var.
Abi bom.
Burada burada ya. Burada işte o ondan bahsediyordum ben.
Abi bomba niye attın da? Gidemedim ben.
Alt katta diyorum. Alt kat, alt kat, alt kat. Of.
Çatı var, çatı çatı.
Nice. Ona da bir bomba.
E çatı var. Çatıya dikkat et, çatıya dikkat et.
Çatı baygın.
Köşeyi alacağım ben bombayla. Tamam tamam.
Tamam G G. Maaşı maaşı.
Araba geldi.
Babacan, Aşim.
Evet. Barış kafa karıştırsana o tarafa.
Merdivendeyse bomba atayım.
Ben istesem bunun üstüne atlarım direkt.
Tek dikkat et. Karşı taraftalar abi.
Ay. Adam sesimi mi duydu anlamadım ki.
Aa burada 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 hadi.
Arka. Lan kim öldü? Ya. Çayın.
Onu vurup açıktan şöyle.
Herkes tek mi başta? Karşı bagi.
Ama çekemiyorum.
Çekiyorum. Adam orada.
Ya. Nereye?
Lan ne
Vurdun mu onu? Nerede? Çok
Onların oraya bak bence ya. Abi önümüzde.
önümüzde gördüm bak.
Yılana bak nasıl yatıyor.
Yattı mı o?
Ya yürü git ya. <laughs> Allah'ım. Karşıda iki kişi yatıyor mu, bana mı öyle geldi?
Abi sürünüyorlar. Sürünüyorlar
Enemies ahead!
Ya <laughs> bu ne abi?
hani. Komanda.
Dı dı dı. Ne abi?
<laughs>
Nerede bunlar?
Burada burada. Bunu kim vurdu?